Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Random Berk Yüncü. Bugün sizlerle beraber adımdan da görmüş olduğunuz gibi random hesap satın aldım. 50-300 kostüm arası e-postası değişen random hesap görmüş olduğunuz gibi aldım arkadaşlar. Hesabın ismi de Veronica'ymış. Siz de açıklamaların en üstünden güvenilir bir şekilde random hesap alabilirsiniz ve aynı zamanda yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum yerden de siteye giderekten random hesap alabilirsiniz. Sitenin linkini açıklamaların en üstüne koymuş olacağım. Bundan bir önceki videomdaki hesabı sizlere çekilişle veriyordum. O videomuz çok az izlendiği için bu videodaki hesabı da arasına katıp iki hesabı da sizlere hediye edeceğim. O hesabı da bu arada kazanmak isterseniz yapmanız gereken çekiliş için şartlar çok basit. Kanalıma abone olup bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoma video ile alakalı. Yani video iyi seyirler falan filan değil. Normal bir alakalı bir yorum yaz ve de açıklamalarda linki vardır. Sitenin linkinin altında benim Instagram hesabım olacak. Instagram hesabımı takip et ve son postu beğen. Bu kadar basit. Bu random hesabı sen de kazanabilirsin. Hemen klasiklerden incelememize başlıyoruz. Burada herhangi bir animasyonlu kostüm yoksa geçiyorum arkadaşlar. Sadece animasyonlu kostümleri sayacağım sizler için. Bu şekilde frenzlerimiz var ama ghostlarda bak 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 gördüğün gibi bu arada oyunun arayüzü nasıl değişmiş. Bunlar garip bir arayüz olmuş, bilmiyorum, umurumda değil arkadaşlar.
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Bu şekilde bir sihirpunk kostümümüz var, temiz. Yanında Digitech ve de kan davası var ama şeriflerde seri tetik şerif var. Seri tetik şerifi sever misiniz arkadaşlar? Ben baya baya severim abi. Şu rengi bence en güzel rengidir. Yanında yine animasyonsuz var. Stinger'larımız bu şekilde, Spectre'ımız bu şekilde. Bakimiz yok. Judge'ımızda yine bir kostüm falan filan var. Hayırdır kardeşim, güzel. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, bunun gibi videoların devamının gelmesi isterseniz bana destek vermeyi unutmayın. Bu videomuzda bu arada maça da gireceğiz, haberiniz olsun. Çünkü dünkü videom kısa 4 dakikalık bir tane videoydu. Bu videomuzu biraz da uzun tutacağım. Gazap.
2000 arası sensin.
90-98 arası.
Digitech bu arada yıllar öncesinin kostümü değil mi arkadaşlar derken Fatih Gardiyan mı? Ne diyorsun kardeşim ya? Yıllar oldu şu kostümle oynamayalı. Biraz oynayacağız abi. Toz pembe falan filan. Phantom'lara bakıyorum bak. Şimdi Ghost'umuzda kostüm var. Şerif'te kostüm var. Guardian'da var. Phantom One. Oğlum bayağı kostüm var lan. Girelim abi Phantom'lara bakalım. Protokol 781A Phantom ile başladık. Bunun yanı sıra oha, seri tetik de mi var? Vallahi bu da var arkadaşlar. Bak bunu da şöyle kaplamayı kullanıyorum. Hatta morunu kullanacağım. Bunun yanında Sihirpunk Phantom'ımız da var. Bak daha yetmedi. Kanka ne oluyor ya bu arada hakikaten. Ve üstüne üstlük bir de yağmacı var. Görüyor musunuz arkadaşlar şunu? Yani gerçekten aldığım hesaba değdi. Size demiş olduğum gibi güvenilir bir şekilde açıklamalardan alabilirsiniz değerli dostlarım. Champions 2023 Vandal. Muazzam. Bak bunu gerçekten bayağı bir severim. Yanında sihir, oğlum sihirbank seti falan filan mı var bu hesapta? Bu nedir ya? Bir de yağmacı var. Yani gerçekten bu hesapta setler var herhalde arkadaşlar. Her şeyde kostüm var yani. Girdim. Çok güzel bir kostüm. Bayılırım. Yanında animasyonsuzlar var. Umurumda değil. Operatöre bakalım. Sihirpunk. Oğlum Sihirpunk'ın seti var lan arkadaşlar galiba. Yemin ediyorum bak sana. Çok güzel. Ares'e girdi. Digitech. Hiç sevmem. Odin'e girdim. Seri... Oğlum ne diyorsun ya sen bana? Arkadaşlar yemin ediyorum var ya, efsane değil mi ya kardeşim? Odin'e bak. Bak en çok bıçakları merak ediyorum. Bu hesabı alacak değerli dostuma hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten vereceğim. Hakikaten vereceğim. Bizde yalan falan yok arkadaşlar. Zaten Valorant'ı bayağı bir oynamadığım için hesaplar sizin olsun. Hiç sıkıntı yok benim için.
Çok güzel Selahattin abi.
Oğlum reklam yok mu ya?
Selahattin abiden gelmiş.
Girdim abi. Yelpaze mi? Ya ne diyorsun ya bana? Oo valla çok güzel. Yanında alaşım. Gazap. Aa, o ismini söyleyemesem de ben bu bıçağa bayılıyorum. Yanında RGX kelebek. Arkadaşlar gerçekten bu hesabın bıçakları şu anda milyon değerinde. Abarttım. Abarttım. Milyon değerinde abarttım ama sihir çakı da var. Ne diyorsun kardeş? Aman Allah'ım ya. Peki sihir çakıyı kullanalım mı? Kullan kardeşim benim ya. Kullanalım. Evet hesabımız bu şekilde. Hesabımızın sunucusu neresi kardeşim? Hesabımızın sunucusu TR sunucusu ve de gördüğünüz gibi bronz 2 rankında 39 saat ban mı var gerçekten mi ya? Neden hep bana bunlar denk geliyor arkadaşlar? Tam gaz girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. O zaman tam gazla girelim arkadaşlar bakalım. Hadi bakalım hayırlısı. Vay be. Vay be kardeşim eski günler mi be? Bak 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 bak. Şuna baktın mı be?
Teçhizat lazım.
Üf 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 üf. Abi gerçekten güzel değil mi arkadaşlar ya? Baya baya iyi. Şerif mi alalım? Derken zaten şerif aldık abi. Çok iyi. Bu sens ne böyle oğlum? Benim sensim 0.31'dir arkadaşlar. Her zaman 0.31. Sens muazzam.
Bomba!
Kankacım. Şöyle bir geldik de benim mikrofon falan filan bütün ayarları bozulmuş. Ama ben o HS'yi sana atarım.
Dolduruyorum.
Ben o HS'yi sana atarım kardeş. Kardeş dudağında bir şey kalmış. Nerede dayı? İşte tam şuranda. Burada mısın peki? Dostum. Nerede oğlum bunlar? Adamlar arkadan geliyorlar değil mi? Buradasınız. Beni yarma, beni hönkürtme be. Hoppa.
Backside yok.
Ah.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ama ne yapıyorsun? Oğlum bak eskiden çok güzel sinir olurdum. Artık sinir olmuyorum. Neden? Geliştik ve değiştik. Geliştik ve değiştik. Az canı var, az canı var. Vur. Oğlum şu adamı vursanıza lan. Helal olsun. Helal olsun yani. Zorlandılar ama. Yine şuradan Odin almamız yok mu arkadaşlar? Tabii ki yok. Şöyle bir bakalım. Kostümleri inceleyelim abi. Champions. Phantom. Aa. Aa kardeşim benim. Yıl 2020. İsa. Tanıyanlar var mıdır? Gardiyancı. Ulan. O adam nerede ne yapıyor vallahi bilmiyorum ama. Aga yıllar oldu ya. Vallahi billahi yıllar oldu be. Altında shotgun falan oynamıyorsundur diye düşünüyorum. Öyle bir şey. Ulan bir tanesini vurdu, diğeri beni vurdu. Şaka gibi ya. Arkadaşlar ben artık biraz daha ciddi oynama moduna geçiyorum. Vandal'ımı alıyorum artık yani. Vandalsız bir şekilde tabii ki oynamayacağım. Bu kostümler gerçekten güzel oldu ya. Random hesap almayı özlemişim. Yıllardan beri random hesap almıyordum arkadaşlar. Atmam kardeşim. Ben bir Champions'ımda kendim oynayayım mı? Bir dakika dur bir sal bir beni. <laughs> Ya Phoenix o yanıcı ne kardeşim oraya? Yapma gözünü seveyim ya. Aa orada. Gel lan.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Hani ekstrası yok. Güzel arkadaşlar sadece.
Niye sevmedin mi burayı?
Aga Phoenix ne yapıyor ya? Phoenix hakikaten ne yapıyor arkadaşlar sizce? Bak bak bak.
Oo, bir tane daha var bak.
Eğlendik. Ölme vakti.
O ne lan? Buraya ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Bir sakin ol öncelikle.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Şimdi arkadaşlar savunmadayız. Savunmada olduğum için yine şerifime çekiyorum. Bu arada bu crosshair'i ben hiç beğenmedim. Ben bu crosshair'i niye oynuyorum ya? Yine niye uyarmıyorsunuz arkadaşlar bakın. Uyarmanız lazım. Ay ya. Yemin şu crosshair'i yaptım ya. Dünyanın en iyi crosshair'i olabilir arkadaşlar.
Spike B'de düştü.
Bir durdun. Ben bir vurdum seni bir dakika. Sakin oldun mu? Oldun mu?
Bir düşman kaldı.
Spike B'de.
Gel. Gel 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 gel. Abisinin gülü gel buraya gel.
Hayatım.
Gel gel gel. Ya 8 tane kill mi be?
Hey! Savaş daha bitmedi.
Arkadaşlar daha yeni başlıyoruz. Phantom'ı aldım. Kalkanı da aldım. Al paşam al. Al kuzum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. O da orada.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyorsun ya?
Helal abi.
Ne yapıyorsun ya?
Kaçım? Ben kaçım sence?
Gençler susun lan.
Bitti.
16.
Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok sevgili dostlarım, bu da böyle güzel mi güzel bir random hesap alalım videosuyla açıklamaların en üstten siz de random hesapları güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ve de yorumlar kısmı sabitlemiş olduğum yerden güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Bu hesabı sizlere çekilişle veriyorum. Önceki videodaki hesabı sizlere çekilişle veriyorum. Abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak, normal bir tane yorum yaz videoyla alakalı ve Instagram'dan beni takip et ve son postu beğen. Instagram'ı şuraya birazdan koymuş olacağım. Bu kadar basit değerli dostlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Random hesapları seviyorsanız desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.